Herkese merhaba. Devasa bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir dökmeden gösterebilirsem ki bence ben dökerim. Şöyle bir thumbnail fotoğrafımızın şeyini almış olalım. Evet. Bitenler <laughs> videomla karşınızdayım. Birkaç tane de bozulup çöpe giden ürün var. Onlara da bahsedeceğim. Bir de ben gizli Project Pan yapıyorum. <laughs> Şöyle ki bugüne kadar yaptığım Project Pan'lerin sadece sanırım bir tanesini tam olarak hilesiz bitirebildim. Onun dışında yaptıklarımın hiçbirinde tam olarak dayanabildiğimi zannetmiyorum. Bu hani açıklayıp videosunu yapmadım o yüzden Project Pan yapıyorum diye. Adının Project Pan olmasına da gerek yok. Bir kısım böyle bitmeye, yani bitmesini istediğim, bitebilecek ürünlerimi seçtim. Onlar bitmeden kozmetik almayacağım diye kendi kendime söz verdim. Şimdilik çok iyi gidiyor. En son ne zamandan beri gidiyor bu? Elka alışverişinden beri gidiyor. Yani çok fazla da öyle beni zorlayacak falan ürünler seçmedim. Bir allığım var, onu bitirmek üzereyim. O bittikten sonra bitti diye sayabilirim. Çünkü bir de bronzerım var ayırdığım. Onun dışında yaklaşık hepsi bitti yani. 7 parça falan ayırmıştım. Öyle çok büyük bir şey yapmadım. Yani benim amacım esasında hem o ürünleri bitirmek hem de bir ay boyunca hiçbir şey almamaktı. Onu başardım. O bronzer da niye bitmeyecek? Belki büyük ihtimalle son kalan kısmı çöpe gidecek. Ki bir evvel yayınlarsam makyaj videomda göreceksiniz. Küçük bir bronzer fakat taşlaşıyor. Ben de üstünü kazıyorum taşlaştığı zaman ya da işte ne bileyim o şeyi seloteyple alabiliyorsunuz falan, biraz daha yumuşuyor ama istediğim şekilde severek kullanmıyorum. Sırf bitirmek için de şey yapmak istiyorum. Zaten yarısından fazlası bitmiş durumda. Çok az bir şey kaldı. Neyse, saçmaladım. Ben hemen videoya geçeyim. Bunu daha evvel göstermiş olabilirim. Bunun kutusunu herhalde kullanmak için ayırdım diye düşünüyorum. Kuridvat markasının bir asetonsuz şeyiydi. Hiç sevmedim, hiç beğenmedim. Kullanamadan dökmüştüm. İçine başka aseton koymuştum diye hatırlıyorum. Ama boş şişesini bitenlerimin arasında buldum. Hakkında da konuşmuş olalım. Ondan sonra mini mini birler, çalışkan ikiler şeklinde lip glosslarım var. Nedir o? Makyaj malzemelerimi biraz elden geçirdim. Ve Kozmetik Var'a göndermek için. Kozmetik Var'ın ne olduğunu bilmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kozmetik Var açık arttırmayla çeşitli ürünler satan, çoğunlukla kozmetik, onun dışında da olabiliyor. Bağışta bulunabilirsiniz, ürün gönderebilirsiniz. Onun dışında bence yapabileceğiniz en güzel yardımlardan biri açık arttırmalara katılıp bu ürünleri almaktır. Sağlam olan, bozulmamış olan, çok az kullanılmış olan ürünlerimi Ayırdım bir kısmını, yaklaşık 3 tane kutu var sanırım. Önümüzdeki haftalarda göndereceğim. Kozmetik Var'da açık arttırmayla satılsın diye. Bana sıkça soruyorsunuz ne yapıyorsun kullanmadığın ürünleri diye. Bugüne kadar hep arkadaşlarıma dağıttım. Ama Kozmetik Var gibi bir yer bulduktan sonra, ki güvenilir olduğuna da inanıyorum. Birçok blogger arkadaşım, YouTuber arkadaşım da bahsetti. Keyifle onlara göndereceğim. Onlara ayırırken bir kısımda atılacak ürün çıktı. Bunlar Tarte'ın çok sevimli gözüken lip glossları. 8 tane miydi? 7 tane şu anda görüyorum. Birbirinden güzel renkleri var. Çok güzeller. Bir setin içinden çıkmıştı. Birer kere sürmüş sürmemişimdir. Zaten gloss çok seven bir insan değilim. Ama bu mesela bir böyle set halinde güzel satılabilirdi diye düşünürken bir baktım böyle çatlak çatlak olmuş, ayrışmışlar. Koklayınca da kokularının çok iç açıcı olmadığını söyleyebilirim. Onun için kendileriyle çöpe atmak suretiyle ne yazık ki vedalaşıyorum. Bunlar ama setten çıktıklarında da bu yapıdalardı. Yani bu yapıdaydı dediklerim, bu kötü bir kokuları vardı. Yani hiçbir zaman kendilerine o açıdan çok bayılmadığımı söyleyebilirim. Aynı durumda olan iki tane yine setten çıkmış olan MAC'in lip glossları var. Bunların renkleri güzeldi aslında, böyle koyu renklerdi. Yani kokuları bunların çok bozulmamış fakat bunlar bu bozulmuş, diğeri bozulmamış. Ayrışmışlar iyice böyle, çok da eskiler, o yüzden güvenemiyorum. Vedalaşıyorum kendileriyle. Bir başka beni kalbimden vuran bir ürün. Ölüyorum, bitiyorum buna. Grease Lightning Lush'ın bir sivilce için serumu, solüsyonu diyebilirim. Çok çok güzel bir üründü. Çok faydasını görüyordum kullandığım zamanlarda. Lush kapandı. Artık ulaşma imkanım yok. Ancak İngiltere'den falan giden biri olursa belki isteyebilirim. Çok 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 sevdiğim bir ürün. Neden vedalaşıyorsun diyeceksiniz. Çünkü daha var içinde. 2014'ün Ekim'inde son kullanma tarihi geçmiş. Yüze sürülen bir ürün. Cesaret edemiyorum daha fazla kullanmaya. Adios diyorum. Kendisiyle vedalaşıyorum. Bayılarak kullandığım bir üründen bahsedeceğim. Adını okuyamıyorum. Çünkü bu üstünce büyük ihtimalle Rusça yazıyor. Azerbaycan'dan Günel adlı takipçim. <laughs> Günel takipçim benim, sağ olsun, oraya gittiğinde benim için almış bir paket göndermişti. O paketten de size bahsetmiştim. İçinden çıkan ürünlerin hepsine bayıldım diyebilirim. Kahveli ürünlere de bir zaafım var biliyorsunuz. Bayıla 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 kullandım. Çok güzel bir vücut scrub'ı bu. Güzel böyle temizlediğini de hissediyorsunuz. Seve seve kullandım. Hatta üstünü bile patlattım paketin. Paket boş şu anda.
Güle güle diyorum. İşte Türkiye'de bulunabilecek bir ürün değil ne yazık ki. Bol miktarda fondötenim var. Söyledim mi bilmiyorum. Aha, bir tane daha Tarte Mini Gloss. Fondötenleri şöyle kenara ayırıyorum. Kaç tane bitirdim ben de bilmiyorum. Hatta bir tane daha orada bitirdiğim var. Onu bunların arasına katmamışım. Onu da alayım. Hepsini, fondötenlerinin, kapatıcıların hepsini birden göstereyim makyaj ürünlerini. Gülşah markasının gül suyu. Bunu severek kullandım. Şişesine özellikle bayıldım. Cam şişe. Bunu acaba atmasam, içine alkol malkol bir şey mi koysam ya da aldığım bir şey mi koysam bilmiyorum. Böyle cam şişeler çok hoşuma gidiyor benim. Severek kullandım. Hatta daha bitmedi de biraz sprey bir şişeye boşaltmıştım. Onun içinde var. Bir lip gloss daha görüyorum. Birkaç tane böyle çok az kalmış olan vardı. Onları da bitirdim bu arada. Bu Urban Decay'in Naked Palette'le beraber gelmiş olan diye hatırlıyorum. Lip gloss'u. Çok güzel bir lip gloss'tu. Biraz böyle naneli, hafif plumping yapıda olabilir. Yazıyor üstünde. Bilmiyorum. Lip Junkie'lerdenmiş. Evet, Cools and Plumps yazıyor. Şişesi çok sevimli. Küçük olmasının yanı sıra siz göremiyorsunuz ama desenleri falan çok sevimli. Rengi de güzeldi. Çantada taşımak için özellikle idealdi. Bitti. Ömrünü tamamlamış bir ürün daha. Yine Lush markasının Perspektif isimli likit ruju bu. Gloss diyemeyeceğim. Çünkü opak yapıdaydı. Lush'ın bu serisini hiç beğenmeme rağmen bu rengi güzeldi. Bunu bayağı bir kullandım yani. Hani atmak istemedim çünkü bunlar o zaman bile çok pahalı bir ürünlerdi. 42 liraydı çıktıkları zaman. Kullandım bayağı bir ama ömrü bitti. Yine aynı seriden olan ve üzülerek ayrıldığım 3 tane ürün var. Yani ikisini özellikle çok üzülüyorum. Şu bana hediye gelmişti. Lush'tan Başarı. Şey bu. Liquid eyeliner. Eyelinerları çok kötüydü. Sabitlenmiyordu. O zaman da söylemiştim. Onun için kullanamadım. Şişeleri mişeleri çok sevimliydi. Bir süre saklamış oldum. Yine kendi aldığım tamamen artık kurumuş durumda. Ha bunu Duraline'la falan açabilirim tabii ki. Kullanılacak hale gelebilir ama sağlamken de kötüydü. Sağlamken de kullanılamayacak durumdaydı. Fakat hayatımda gördüğüm en güzel renk. Buna öyle bite almıştım. Motivasyon. Çok çok güzel bir mavi petrol. Şahane yani. Ama vedalaştık. Bu da benim en sevdiğim renklerden biridir. Böyle yağ yeşili gibi ki görüyorsunuz. Tam perdemin <laughs> yeşillerinin renginde bir yeşil. Bu da krem fardı. Bu da kurudu. Bitti. Çekmecemi temizlemişken bunlarla vedalaştık. Bir kuruyan ürünüm daha. Stay All Day Long Lasting Eyeshadow. Essence'in.
Böyle yerinden çıkıyordu bu ama şimdi parmaklamayacağım, şey yapmayacağım. <laughs> Yapışmış. Neyse, kurumuş bu. Anlatabildim derdim. Kurumuş. Vedalaşıyoruz. Flormar'ın Easy and Go Sponge Nail Polish Remover'ı. Bu ürün bir kere kullandığımda çok ellerimi kurutmuştu. Sürekli o zaman da her gece oje sürüyordum. Çıkartıp çıkartıp, bu da çok pratik geliyordu. Öyle her gece kullanımda bayağı bir ellerimi, parmaklarımı kurutmuştu. Sürekli kullanıma benim açımdan, benim ellerim demek ki hassas, çok uygun değil. Daha uzun sürede, yani her gün olmamak kaydıyla kullandığım zaman başarılı, ojeyi çok güzel çıkartıyor. Simli ojeyi çıkartırken bile çok faydasını gördüm. Severek kullandım ama şey bitirmişim, konuş konuş bitmiyor. Çabuk geçeyim. Unicare'in Eye Disc kayısı yağlı olanını aldım. Bunu severek kullandım. Bunun bir diğer cinsi var. Onu kullanıyorum şu anda. Onunla ilgili bir başka videoda konuşacağım. Hatta bunu da ayırayım. İkisi hakkında ayrı ayrı fikirlerimi söylemiş olayım. Pratik bir ürün, güzel bir ürün. Yani olmasa da olur. Olsa da olur. Invisible Pores, Pore Minimizer, Lorac diyeceğim, ne alakaysa. Flormar'ın bazı güzel bir bazdı. Kullandım. Severek kullandım. Yani kullanırken hiçbir rahatsızlık hissetmedim. Bunun bu şeffaf olanı, ten rengi olanını Professional'la karşılaştırıyorlar. Ten rengi olanını kullanmadım, bilmiyorum ama bu güzel, uygun fiyata alınabilecek bir bazda. Hatta elimde bir tane daha yedeğim var. Şu anda Professional kullanıyorum. O bittikten sonra bunu tekrar kullanacağım. Yani hani tekrar alınmayacak bir ürün değil. Sebamed'in Clear Face Anti-Pimple kremi, yani sivilce kremi, hiçbir işe yaramayan bir krem benim için. Yani ben de bir sonuç elde edemedik. Doktor Murad'ın nemlendiricisi. Bunları sürekli kullanıyorum biliyorsunuz. Özellikle nemlendiricisinin ayrı bir hastasıyım. Yine Unicare, bunları bir set olarak almıştım. Makyaj temizle mendili. Güzel, fena değil, sıradan bir mendil. Yani işini gören, severek kullandım. Ve takma kirpikler, sanırım bu bunun mu bilmiyorum. Yani takma kirpik çekmecemi de temizledim. Bu bunun olabilir. Yani takma kirpik bitirmişim, yani artık tekrar yapıştır. Birkaç kere kullanıyorum ben, tek seferde tabii ki atmıyorum ama artık bunların kullanılacak hali kalmamıştı. Benri pamuk. Bu Benri pamukları falan artık çok fazla biriktirmeme taraftarıyım ama ortada bulunca buraya girmiş. Wella'nın Pro Series Wella Volume çok severek kullandım. Ben saç spreyi, jöle ve benzeri ürünlerden esasen haz etmiyorum.
Mümkün olduğunca az kullanıyorum. Bunu da herhalde 1,5 sene mi 2 sene mi ne kullandım. Yani 1 seneden fazla olduğunu adım gibi biliyorum. Çünkü ancak saçımın böyle ikinci günü, üçüncü günü topuz yaparsam ya da ne bileyim at kuyruğu yaparsam, buradan da bebek saçları falan çıkarsa o zaman onları sabitlemek için kullanıyorum. Böyle föşür föşür saçıma volüm versin, şey versin. Zaten dümdüz pırasa püskülü gibi saçlarım olduğu için çok nadir dalgalı yapsam bile saç spreyi kullanmıyorum. Onun için aldığım sprey bana uzun gidiyor. Fakat bu güzel bir spreydi. Tutuyordu ve şey yapmıyordu. Böyle kıtır kıtır yapar ya çok sağlam spreyler. O kıtır kıtır duyguyu sevmiyorum ben. Tekrar bundan almayacağım memnun olmama rağmen. Çünkü hani yeni ürün denemeyi seven bir insan olduğum için bir farklısını alacağım. Bir tane daha saç spreyim var. O işte duruyor. O da bitmek üzere. İşte de hani o saç bozulursa yedek dursun diye bir tane var. O galiba L'Oreal'in. Bir başka sprey alabilirim. Yoksa bu başarılı, tekrar alınabilecek bir spreydi. Toni & Guy'ın şeyi Düşün Buket kuru şampuanı. İlk başta diğerlerinden hiçbir farkı yok desem de kullandıkça kendisini çok sevdim. Ne farkı var derseniz kesinlikle bir o beyaz görüntüyü saça vermiyor. Ne farkı var derseniz çok pahalı, sanırım 40 küsur lira civarında. Çünkü ben %50 indirimle 22 liraya mı almıştım? 20 küsur liraya almıştım. Yani %50 indirim olmadığı sürece tekrar almayı düşünmeyeceğim bir ürün. Çünkü bunun işini Batiste ve diğerleri de görüyor. Onlar da aynı fiyata 40 küsur lira vermeyi şu anda tercih etmem. O açıdan bitirdiğim bir ürün, kokusuna ve yapısına bayıldığım bir cream body wash, creamy body wash, yani işte vücut jeli, yıkama jeli. Mis gibi kokuyordu. Ginger & Co'nun şu sevimli pakette olan Watsons'larda satılan vücut yıkama zırıltısı. Çok sevdim. Elimdeki stoklarım bir gün biterse bundan tekrar alabilirim. Fondötenlerimi iyice azalttım. Bir evvelki işte makyaj, yani bir evvel yayınlarsam makyaj koleksiyonu videomda fondötenlerimi 8'e indirdiğimi söylemiştim. Nasıl indirdin derseniz işte bitirdiğim bu yığından anlayacaksınız. Hatta 7'ye indirdim şu anda. Bu o sırada bitmemişti. Fakat çok az kalmış içinde. O videoyu çektiğimden beri bir hafta boyunca kullandım. Bitirdim. Çok mutluyum. L'Oreal True Match sevmedim diyebilirim. Yani çok kötü değil, çok sevmedim değil ama büyük bir aşkla da kullanmadım açıkçası. Şişesinin pompalı olmasına rağmen beğenmedim. Kalın ve şey bir şişe, cam bir şişe. Yani cam olmasını severim aslında ama şurası açılmıyor.
Hani içinde kalanı alamadım ki bunun içinde muhakkak daha vardır. Hiçbir şekilde şu pompası açılmıyor. Pompası açılan bir pompa değil. O yüzden sevmedim. Yoksa kötü yani sıradan bir fondöten, tekrar almayacağım bir fondöten, öyle diyebilirim. Rimmel London Match Perfection. Bu benim bitirdiğim ikinci şişem. Rimmel London'ın %90 bütün fondötenlerini bayıla bayıla kullanıyorum. Bunu da çok bayılarak kullandım. Üçüncüsünü sanırım almayacağım. Çünkü kullandıklarım içinde Wake Me Up'ı daha çok sevdiğime karar verdim. Wake Me Up'ta da ikinci şişemdeyim. Zaten yaza giriyoruz artık, yazın fondöten almayacağım ama kışa da bunu çok güzel, belki ileride alabilirim. Değişik. Yani özlersem kendisini alabilirim ama sayıyı daha küçük tutmak istediğim için almayacağım diyeyim. Yoksa sevmek açısından çok sevdiğim bir fondötendi. Bourjois Healthy Mix'ten 3. şişemi ve son şişemi bitirdim. Artık Türkiye'de yok. Bu da çok sevdiğim bir fondötendi. Şişesi mişesi her bir şeyi çok kullanışlıydı. Dibine kadar bu şişe yukarı doğru kendini itenlerden. Onun için dibine kadar hepsini kullandım. Plastik olduğu için yanda taşımak için çok idealdi. Seviyordum kendisini. Vedalaştık. Başka biten ürünlerim. Son zamanlarda en sevdiğim fondötenlerden biri L'Oreal Infallible. Kadınlar Günü'nde almış olabilirim. O zamandan bu zamana evet, sırf bunu kullanarak bitirdim. Hatta içine şu anda bitirmiş olduğum yine Watsons'lar satılıyordu. Evet, Watsons'ların Pure Beauty BB kremi Bulgarian Rose olanı biraz karıştırarak bitirmek zorunda kaldım. Çünkü koyu bir renk almışım. 24 numara almışım. Bana 20 ya da 22'si çok daha iyi olacaktı. Fakat çok havalar daha ısınmadan bitirdiğim için memnunum. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü ağır bir fondöten yazın kullanmaya pek imkan yoktu. Bu Flormar'ın Soft Touch fondöteni. Bunun da rengi bana biraz koyuydu. Bunu da işte o Bulgarian Rose'la karıştırarak, bu tam bitmedi bu arada. Uzunca bir süre kışın kullandım. Artık sonlarına kadar geldi diyebilirim. Vedalaşmanın zamanıdır. Bir daha kullanmayacağımı hissediyorum. Uzun süredir de duruyor. Hoşçakal. Son iki ürünüm. Bayıla bayıla kullandığım 3. ya da 4.sünü bitirdiğim Dream Lumi Touch aydınlatıcı kapatıcı. Yani bir kapatıcı özelliği yok. Fakat böyle burun üstüne, göz altına falan hafif bir aydınlık vermesini istediğim zamanlarda bayıla bayıla kullandığım bir üründü. Şimdi Gosh versiyonunu kullanıyorum. Aynı cins üründen elimde iki tane olsun istemiyorum. O bittikten sonra bunu da alabilirim. Gosh'u da seviyorum. Gosh da alabilirim. Başka bir marka da alabilirim. Bu fondötenlerin bir kısmı bu arada hangisi hatırlamıyorum. Project Pan'imde vardı. Project Pan'imde olan bir başka ürün. Tamamen bitmiş olan. Too Faced'in Çok uzun bir ismi vardı bunun diye hatırlıyorum. Evet. Amazing Face Skin Balancing Flexible Coverage Foundation Powder. Pudra fondöten. Güzel bir fondöten de, paketi çok güzel. Bunun paketini atmayacağım. İyice bir temizleyeceğim. Belki başka bir pudradan depot edip bunun içine koyabilirim. Bir deneyeyim bakayım diyorum. Severek kullandığım bir üründü. Fakat Too Faced de gitti. Buna da hoşça kal diyoruz. Bayağı ürün bitirmişim yine. Kendimle gurur duyuyorum. En azından alıyorum ama bitiriyorum. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.